Yani ikinci kattan adam düştüğünü söylediler.
İkinci kattan.
İkinci kattan, evet.
E, demirliklerin üzerine düştü galiba.
Demirliklerin üzerine, evet.
Durumu nasıl, belli mi?
Ağır.
Ağır.
Ağır ağır.
Anladım. Tanıyor muydunuz?
Yani komşumuz tabii.
Tek mi yaşıyordu ya da nasıl?
Yok, ailesiyle beraber yaşadı. iki üç ay önce hanımı vefat etmişti, birkaç ay önce.
Hı hı.
Öyle yani. Bir şey diyemeyiz ki.
Anladım.
Ama nasıl düştü, nasıl düşmedi görmedik. Sadece ses geldi.
Hı hı.
Sese uyandık biz de.
Sarı yanan mı? Sarı yanan yer ikinci kat.